Diğer sosyal bilimlerle karşılaştırıldığında kamu yönetiminin bağımsız bir akademik disiplin olarak ortaya çıkışı daha yenidir. Modern kamu yönetimi düşüncesi on dokuzuncu yüzyıldan itibaren oluşmaya başlamıştır. Ancak kamu yönetimi devlet idaresi olarak tanımlandığında çok daha eskilere dayanır. Kamu yönetimi bir uygulama alanı olarak insanlık uygarlığı kadar eskidir. İnsanlık tarihi boyunca birçok düşünür ve yönetici, devletin daha iyi işlemesini sağlamanın, adil ve güçlü bir yönetime sahip olmanın ilke, kural ve kurumlarının ne olduğuna ilişkin düşüncelerini ifade etmişlerdir. Bu yönüyle kamu yönetimi eski bir sanat ve yeni bir bilim olarak karşımıza çıkar. Bu program, kamu yönetimi disiplini, kameral bilimler, siyaset yönetim ayrımı, bilimsel yönetim ilkeleri, yönetim fonksiyonları, bürokrasi kuramı, biçimsel ve doğal örgüt, siyaset yönetim birlikteliği, yeni kamu idaresi, yeni kamu yönetimi ve yeni kamu hizmeti anahtar kavramlarıyla ele alınacak. Bu programı izledikten sonra kamu yönetimi disiplininin ortaya çıkışında kimler öncü rol oynamıştır? Kamu yönetimi düşüncesinin gelişiminde klasik dönem içinde hangi çalışmalar yer almaktadır? Davranışsal yaklaşımın temsilcileri kimlerdir? Kamu yönetimi düşüncesinde ne tür yeni yaklaşımlar ortaya çıkmıştır? Türkiye'de kamu yönetimi disiplini nasıl bir gelişme seyri izlemiştir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Kamu yönetiminin bağımsız bir disiplin olarak ortaya çıkmasında öncü kabul edilen çalışmalar vardır. Avrupa'da kamu yönetiminin gelişiminde kameral bilimlerin önemli etkisi olmuştur. on sekizinci yüzyılın ilk yarısında Prusya üniversitelerinde kurulan kameral bilimler kürsüleri, kamu yönetimini özel bir konu olarak ele alan öncü girişimlerin en başında gelir. Yönetime iyi yetişmiş insan gücü kazandırmak amacını taşıyan bu kürsülerde ekonomi, maliye, muhasebe, yönetim sanatı, örgüt ve personel sorunları ve yöneticilerin seçimi ve eğitimi gibi konular ele alınmıştır. Avrupa'da kamu yönetimi düşüncesinin gelişimine katkı yapan bir diğer öncü çalışma da Fransız Charles Jean Bonnet'in bin sekiz yüz on iki yılında yazdığı Kamu Yönetimi İlkeleri başlıklı kitabıdır. Kitap, kamu yönetimine ilişkin ilkeleri sistematik ve kapsamlı bir biçimde ele alan ilk eser olarak kabul edilir. Kamu yönetiminin bağımsız bir disiplin olarak ortaya çıkmasında Amerikalı ilk öncüler olarak Woodrow Wilson ve Frank Goodnow gösterilebilir. Her iki isim de siyaset ve yönetimin birbirinden ayrı alanlar olduğunu vurgulamıştır. Siyaset-yönetim ayrımı, kamu yönetiminin siyasetten ayrılması ve ayrı bir inceleme alanı olması yolunu açmıştır.
Klasik dönem içinde yer alan çalışmalar üç başlık altında ele alınabilir. Bunlardan ilki Frederick Winslow Taylor'ın ortaya koyduğu bilimsel yönetim anlayışı, İkincisi Henry Fayol, Luther Gulick ve Lyndall Urwick tarafından ileri sürülen yönetim ilkeleri yaklaşımı, üçüncüsü de Max Weber'in ortaya koyduğu ideal tip bürokrasi modelidir. Bilimsel yönetim yaklaşımı Taylor'ın çalışmalarına dayanır. Bu nedenle bu yaklaşım Taylorizm olarak da adlandırılır. Taylor çalışmalarında rutin ve tekrarlanan fiziki işlerdeki verimliliği arttırmaya odaklanmıştır. Bunu gerçekleştirmek için işlerin geleneksel iş görme usulleriyle değil de bilimsel yönteme dayalı olarak yapılması gerektiğini ileri sürmüştür. Bu dönemde kamu yönetimi devletin teknik bir aygıtı olarak görüldüğünden bu aygıtın işleyişinde verimlilik ve etkinliği sağlamak için bilimsel yönetim ilkelerinden büyük ölçüde yararlanılmıştır. Klasik dönemde kamu yönetimi düşüncesinin gelişiminde katkısı olan bir başka isim de Henry Fayol'dur. Fayol'a göre yönetim her yerde uygulanabilecek evrensel ilkelere sahiptir. Fayol yönetimi planlama, örgütleme, yöneltme, eşgüdüm ve denetim fonksiyonlarından oluşan bir süreç olarak tanımlamıştır. Fayol, yönetimle ilgili öne sürdüğü düşüncelerinin özel veya kamu sektörü için fark etmeyeceğini ve yönetim faaliyetlerinin evrensel olduğu görüşünü benimsemiştir. Fayol'un yönetim ilkeleri ve fonksiyonları yaklaşımı daha sonra Luther Gulick ve Lyndall Urwick tarafından geliştirilmiştir. Gulick, Fayol'a ait beş yönetim fonksiyonunu yediye çıkarmış ve bunları kelimelerin İngilizce baş harflerini birleştirerek ifade etmiştir. Çalışmaları klasik dönemde değerlendirilen Max Weber ise bürokrasi kuramını geliştirerek kamu yönetimi disiplininin gelişimine çok önemli katkılar sağlamıştır. Örneğin geleneksel kamu yönetimi örgütlenme modeli olarak Weber'in bürokrasi kuramını esas almıştır. Davranışsal yaklaşımın çıkış noktası bin dokuz yüz yirmilerin sonu ile bin dokuz yüz otuzların ilk yıllarında Elton Mayo ve arkadaşları tarafından Western Electric firmasının Hawthorne tesislerinde yapılan deneylere dayandırılır. Elton Mayo'dan başka Mary Parker Follett, Chester Barnard ve Herbert Simon da davranışsal yaklaşımın diğer temsilcileri arasında yer alır. Davranışsal yaklaşımın temel özelliği örgütlerdeki insan davranışını inceleme konusu yapmasıdır. Bilindiği gibi klasik yaklaşım örgütlerin biçimsel yapısına önem vermiş, insanları da bu yapı içinde mekanik bir parça olarak görmüştür. Klasik yaklaşım biçimsel yapıyı esas alırken davranışsal yaklaşım ise insan davranışını esas almıştır. Yönetimde insan odaklı davranışsal yaklaşımlar psikoloji, sosyoloji ve sosyal psikoloji alanlarının verilerinden yararlanarak örgütlerde çalışanların performanslarını arttırmaya yönelik kuramsal çalışmalar yapmışlardır. Siyaset yönetim ayrımı Woodrow Wilson tarafından bin sekiz yüz seksen yedi yılında dile getirilmesinden itibaren siyaseti yönetimden ayırmak mümkün mü veya bu arzulanır bir durum mu sorusu kamu yönetimi disiplinini hep meşgul etmiştir. bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar bu ayrım genel kabul görürken bu tarihten sonra kamu yönetimi incelemelerinde siyaset yönetim ayrımının çok da anlamlı olmadığı ile ilgili görüşler ortaya çıkmıştır.
Bu grup içinde yer alan Herbert Simon, Paul Appleby, Robert Dahl ve Dwight Waldo gibi kamu yönetimcileri siyaset yönetim ayrımının geçerli olmadığını, sürecin hem siyaseti hem de yönetimi içerdiğini öne sürmüşler ve siyaset ile yönetimin birlikte incelenmesi gerekliliğini vurgulamışlardır. Kamu yönetimi, devlet örgütlenmesi içinde ortaya çıkan yönetim sürecini ifade ettiği için siyasal boyut kaçınılmaz olarak işin içindedir. Dolayısıyla bunlar bir bütünün unsurlarıdır ve iç içe geçmeleri de kaçınılmazdır. bin dokuz yüz altmışların sonundan itibaren kamu yönetimi disiplininde birçok yeni yaklaşımın ortaya çıktığı görülür. Bu yaklaşımlar arasında yeni kamu idaresi hareketi, yeni kamu yönetimi yaklaşımı ve yeni kamu hizmeti anlayışı sayılabilir. Yeni kamu idaresi hareketi, Dwight Waldo öncülüğünde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki genç kamu yönetimcilerinin bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Syracuse Üniversitesi'nin Meadowbrook Konferans Merkezi'nde bir araya geldiği toplantı ile doğmuştur. Toplantıda geleneksel kamu yönetimi disiplininin dönemin sıkıntı ve sorunlarına çözüm bulmada yetersiz kaldığı vurgulanarak yeni bir kamu yönetimi anlayışının gerekliliği üzerinde durulmuştur. Yeni kamu idaresi hareketi, sosyal eşitlik, adalet, hakkaniyet ve katılım gibi değer ve ilkeleri kamu yönetiminin tanımlayıcı unsuru olarak kabul etmiştir. Yeni kamu yönetimi yaklaşımı ise bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllarda kamu yönetimi disiplininde egemen paradigma olarak ortaya çıkmıştır. David Osborne ve Ted Gabler bu yaklaşımın temel özelliklerini şöyle sıralamışlardır. Kürek çeken değil, dümen tutan devlet, sahibinin vatandaşlar olduğu yönetim, rekabetçi, amaçlara yönelmiş, sonuçlara önem veren ve müşteri odaklı yönetim, girişimci, uzak görüşlü, adem merkeziyetçi ve piyasa yönelimli yönetim. Yeni kamu hizmeti anlayışı ise Janet Denhart ve Robert Denhart tarafından yeni kamu yönetimi reformlarının eleştirisi üzerine inşa edilmiştir. Bu anlayış, bürokrasi, hiyerarşi ve denetime vurgu yapan geleneksel kamu yönetiminden farklıdır. Ayrıca vatandaşı müşteri konumuna dönüştüren, kamu yöneticisine girişimci rol öngören yeni kamu yönetiminden de ayrılır. Bu yaklaşımın dayandığı temel değerler vatandaş, kamu hizmeti, demokratik değerler, katılımcı yönetim ve kamu yararıdır. Türklerin devlet kurma ve yönetme pratiğinin tarihi çok eskidir. Türk tarihinde devlet idaresi ile ilgili çok önemli eserler yazılmıştır. Devlet yönetimi ile ilgili bu eserlerin yanında Türk tarihinde yöneticileri yetiştirmek amacıyla okullar açılmıştır. Osmanlı Devleti'ndeki Enderun Mektebi, Tercüme Odası ve Mülkiye Mektebi kamu yönetimi öğretimi tarihinde önemli yeri olan kurumlardır. Bununla birlikte Türkiye'de kamu yönetiminin bağımsız bir disiplin haline gelmeye başlaması bin dokuz yüz ellili yıllarda başlamıştır. Türkiye'de kamu yönetimi öğretimi bin dokuz yüz ellilere kadar daha çok hukuk ağırlıklı olmuş ve idare hukuku içerisinde ele alınmıştır. Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü'nün kurulması, kamu yönetimi disiplininin gelişiminde dönüm noktası olmuştur. Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü, Türkiye'de kamu yönetiminin hukuk ve siyaset dışında ayrı bir bilim dalı olarak incelenmesinde önemli katkılar sunmuştur. Daha sonraları üniversitelerde kamu yönetimi bölümlerinin kurulması da alanın bağımsız bir disiplin olarak ortaya çıkmasında önemli rol oynamıştır.
Kamu yönetiminin bağımsız bir disiplin olarak ortaya çıkmasında öncü kabul edilen çalışmalar vardır. Bunlar arasında Almanya'da ortaya çıkan kameral bilimler, Fransa'da Charles Jean Bonnin ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Woodrow Wilson ve Frank Goodnow tarafından gerçekleştirilen çalışmalar sayılabilir. Klasik dönem içinde yer alan Frederick Winslow Taylor'ın ortaya koyduğu bilimsel yönetim anlayışı, Henry Fayol, Luther Gulick ve Lyndall Urwick tarafından ileri sürülen yönetim ilkeleri yaklaşımı ve Max Weber'in ideal tip bürokrasi modeli kamu yönetimi disiplininin gelişiminde önemli etkileri olmuştur. Klasik dönemden sonra yönetimin sosyal, psikolojik ve davranışsal boyutu incelenmeye başlamıştır. bin dokuz yüz kırklardan sonra kamu yönetimi incelemelerinde siyaset-yönetim ayrımının çok da anlamlı olmadığı ile ilgili görüşler ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra ise kamu yönetimi disiplininde birçok yeni yaklaşım ortaya çıkmıştır. Bu yaklaşımlar arasında yeni kamu idaresi hareketi, yeni kamu yönetimi yaklaşımı ve yeni kamu hizmeti anlayışı sayılabilir. Bu programda kamu yönetimi disiplininin ortaya çıkışında kimler öncü rol oynamıştır? Kamu yönetimi düşüncesinin gelişiminde klasik dönem içinde hangi çalışmalar yer almaktadır? Davranışsal yaklaşımın temsilcileri kimlerdir? Kamu yönetimi düşüncesinde ne tür yeni yaklaşımlar ortaya çıkmıştır? Türkiye'de kamu yönetimi disiplini nasıl bir gelişme seyri izlemiştir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Kamu Yönetimi ders kitabının üçüncü ünitesinde yer almaktadır.